Merhaba arkadaşlar, Borsa Teknik Analiz kanalıma hoş geldiniz. Burada yaptıklarım sadece teknik analizdir, al sat tut tavsiyesi değildir. Sormak istediğiniz hisse varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. BIST 100'den başlayalım. BIST 100 bugün %2.57 ile düştü. Yani 33 lira düşmüş. BIST 100'ün günlük grafike bakalım. Yani günlük grafike bakacak olursak yani nereden düştü? 1292'den düştü yani. 1259'du piyasa kapandı. Mertrek indikatörü sat sinyal vermiş. Aylık grafike bakalım. BIST 100'ün aylık grafike bakacak olursak Mertrek indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Yani düşüş devam ediyor. Yani nereye kadar düşebilir? Yıllık grafike bakalım. BIST 100'ün yıllık grafike bakacak olursak yani 1245 1245'ten geçmişti. Yani dün yani 1310'a kadar yükseldikten sonra tekrar düştü. Biz Cuma günkü analizimizde söylemiştik. Yani 1300'ün üzerinde kapanış yaparsa, 1303'ün üzerinde kapanış yaparsa, yani 1305, 1310'da kapanış yaparsa yükseliş devam edebilir. Eğer 1303'ün üzerinde kapanış yapamadıkça düşebilir demiştik. Yani bugün 1259'da piyasa kapandı. Eğer yarın yani 1245 şurası. Eğer yarın 1245'in altında kapanış yaparsa düşüş devam edebilir. Şöyle düşebilir. Şöyle gidiyor yani. Yarın 1245'ini takip edelim BIST 100'de. Eğer yarın 1245'in aşağıda kapanış yaparsa yani düşüş devam edebilir. Şöyle düşebilir. Yani yarın 1245'ini takip edelim.
Penguen Gıda'dan başlayalım. Yani Penguen Gıda'nın günlük grafike bakalım. Bugün 5.81'de piyasa kapandı. Yani 52 kuruş yükselmiş. Bugün tavan yaptı. Aylık grafike bakalım. Penguen Gıda'nın aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yani şu yeşil çizgi şöyle demiş, belki şöyle gidebilir. Yani MACD indikatörü de al sinyal vermiş. Aylık grafikte her şey pozitif şu anda. Yıllık grafike bakalım. Penguen Gıda'nın yıllık grafike bakacak olursak bizim direnç noktamız 7.50, 7.52. Yani Mertürk indikatörü bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyali vermiş. MACD indikatörü bakalım. MACD indikatörü satın tamamladıktan sonra ala geçmiş durumda. Yıllık grafikte. Yani yarın yani 6, 6.10 hatta 6.20 kadar yükselebilir. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi aylık grafikte her şey pozitif. Yıllık grafikte de pozitif. Yani yarın 6.10, 6.20 kadar yükselebilir. Eğer 6.20'den geçerse, eğer tavan yaparsa, yarın tavan yaparsa yani 6.30'da tavan yapabilir. Eğer tavan yapmazsa 6.20 kadar yükselebilir. Kent'e bakalım. Kent'in dün yapmıştık analizi. Günlük grafike bakalım. Bugün 340 pardon 354.50'de piyasa kapanmış. Yani 30 lira yükselmiş. Günlük grafikte Mertürk indikatörü sat sinyali vermiş. Aylık grafike bakalım. Dün yani 329.50'de piyasa kapanmıştı. Yani 340, 345, eğer tavan yaparsa 350 kadar gidebilir demiştik. 354.50'de piyasa kapandı. Yani aylık grafikte Mertürk indikatörü bakacak olursak sat sinyal vermiş. Şuraya kadar iner mi acaba? Eğer buraya kadar inerse şöyle yükselişe geçebilir. MACD indikatörü bakacak olursak MACD indikatörde sat sinyal demiş. Yani aylık grafik şu anda negatif. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafike bakacak olursak yıllık grafik Mertürk indikatörü bakalım. Mertürk indikatörü al sinyal vermiş.
MACD indikatörde al sinyal vermiş. Yani yıllık grafik pozitif şu anda. Yani yarın 350 hatta 345'e kadar indikten sonra, yani çünkü aylık grafik her şey negatif gördüğünüz gibi. Yani yarın 350 345'e kadar indikten sonra tekrar yükselebilir. 360 365'e kadar yükselebilir. Eğer yarın 340 kırılırsa 335'e kadar inebilir. Yani 335 kırılmadıkça tekrar şuradan yükselişi geçebilir. Yani aylık grafik yani negatif. MACD indikatörde sat vermiş. Yani 340 345'e kadar inebilir. 340 kırılmadıkça şuradan tekrar yükselişi geçebilir. Yarın 340'ını takip etmemizde fayda var. Yıllık grafik gördüğünüz gibi pozitif, aylık grafik negatif gelmiş. 340 kırılmadıkça tekrar yükselişi geçebilir. 360, 365'e kadar gidebilir. Ekiz'e bakalım. Ekiz Kimya Sanayi'ye bakalım. Günlük grafike bakalım Ekiz'in. Yani bugün 8.30'u kadar yükselmiş. Yani 8.30'da piyasa kapanmış. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yani bu yarın yükselebilir. 8.50 hatta 8.60'a kadar gidebilir. Yıllık grafike bakalım. Ekiz'in yıllık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yani MACD indikatörü satın tamamladıktan sonra ala geçmiş durumda. Yani yarın 8.50 8.60'a kadar gidebilir. Şu anda 8.30'da piyasa kapanmış. Gördüğünüz gibi her şey pozitif. 8.60 8.70 kadar gidebilir. Konfor Gıda bakalım. Konfor Gıda'nın günlük grafike bakalım. Günlük grafike bakacak olursak 18.53'te piyasa kapanmış. Yani 1 lira 68 kuruş yükselmiş. %9.97. Yani dün yapmıştık Konfor Gıda'nın analizi. Dün yani 16.80'de piyasa kapanmıştı. Yani 17.20, 17.30 hatta 17.50 kadar gidebilir demiştik. Yani bugün tavan yapmış. 18.53'te piyasa kapanmış. Mertürk indikatöre bakacak olursak aylık grafikte al sinyal vermiş. MACD indikatörü negatifmiş arkadaşlar. MACD indikatör sat vermiş.
Mertürk indikatör al sinyal vermiş. MACD indikatör sat vermiş. Yıllık grafike bakalım. Konfor gıdanın yıllık grafike bakacak olursak bizim direnç noktamız 21. Şu anda 18.53. İndikatöre bakalım. Yani Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yani yıllık grafik pozitif. Aylık grafik negatifmiş arkadaşlar. Yani yarın 18.30, 18.20 kadar inebilir. 18.30, 18.20 kadar indikten sonra tekrar yükselişi geçebilir. 19, 19.30, 19.20 kadar yükselebilir. Gördüğünüz gibi MACD indikatörü sat vermiş. Yarın yani 18.30'a kadar inme, yani düşme ihtimali var. 18.30'a kadar düştükten sonra tekrar yükselişi geçebilir. Çünkü yıllık grafikte her şey pozitif. Mertürk indikatörde al sinyal gelmiş durumda. Yani yıllık grafikte Mertürk indikatör alıvermiş. Yani yarın yani 20-30 kuruş indikten sonra tekrar yükselişi geçebilir. 19.20, 19.30. Eğer yarın tavan yaparsa yani 20 kadar gidebilir. Eğer yarın tavan yapmadıkça 19.30'da şuraya kadar yükselebilir. Tokaş'a bakalım. Tokaş'ın günlük grafike bakalım. Günlük grafike bakacak olursak 11.53 kadar yükselmiş. Yani 11.40'da piyasa kapanmış. Mertürk indikatör günlük grafikte sat sinyal vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yani aylık grafikte her şey pozitif. Yıllık grafike bakalım. Tokaş Gıda Sanayi'nin yıllık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş arkadaşlar. MACD indikatörde al sinyal vermiş. Yani Tokaş Gıda'nın her şeyi pozitif şu anda. Yani piyasa 11.40'da piyasa kapanmış. Yarın yani 12 kadar gidebilir. Bizim direnç noktamız 13, 13.10. Yani her şey pozitif. Yarın 12 kadar, hatta 12.20 kadar yükselebilir. 12, 12.20 kadar yükselebilir.
Yani bizim ikinci direnç noktamız 17, 17.80. Eğer Perşembe, Cuma şu 13 kırılırsa yükseliş tekrar devam edebilir. Eğer 13 kırılmadıkça şurada şöyle formasyon yapabilir. Yani Cuma, Perşembe 13'ünü takip etmemizde fayda var. Yarın 12'ye kadar yükselebilir. 12.20. Tat Gıda bakalım. Tat Gıda'nın günlük grafiki bakalım. Tat Gıda bugün 11.84'e kadar yükselmiş. 11.72'de piyasa kapanmış. Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yani aylık grafikte de pozitif her şey. Yıllık grafike bakalım. Tat Gıda'nın yıllık grafike bakacak olursak bizim direnç noktamız 13.12, 12.12, şu an 11.72'de piyasa kapanmış Tat Gıda. Yıllık grafikte Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yani her şey pozitif şu anda. Yarın 10, yani 12.20, 12.30'a kadar yükselebilir. Yarın çarşamba 12.20, 12.30'a kadar yükselebilir. Eğer cuma, perşembe eğer 13'ten geçerse şurada 13'ünü takip etmemizde fayda var. Eğer perşembe 13'ten geçerse çok dikkatli davranabilirsiniz. Yani şöyle belki formasyon yapabilir. Eğer yükseliş devam ederse 13.50 kadar cuma. Yani yarın 12.20, 12.30'a kadar yükselebilir. Her şey pozitif Tat Gıda'da. Merko bakalım. Merko Gıda Sanayi bakalım. Yani bugün 12.50 kadar yükseldikten sonra 12.43 piyasa kapanmış. Aylık grafike bakalım. Gıda sanayi gidiyor mu acaba? 12. Mertürk indikatörü al sinyali vermiş. Yakın bakalım. MACD indikatörü de sat vermiş.
Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yatay geçiyor galiba. MACD indikatörü satını tamamladıktan sonra alı geçmiş durumda. Yarın yeni 12.30 12.35'e kadar indikten sonra tekrar 12.60'a kadar yükselebilir. Çünkü yeni aylık grafikte Mertürk indikatör, MACD indikatör sat sinyali vermiş gördüğünüz gibi. 12.35 12.30'a kadar indikten sonra tekrar yükselebilir. 12.60 12.70'e kadar yükselebilir. Yeni yıllık grafik pozitif şu anda. ÇMŞ'e bakalım. ÇMŞ dokum sanayiye bakacak olursak dün de yapmıştık analizde. Yani 2.36'da piyasa kapanmış. Dün 2.55'te piyasa kapanmıştı. Yani dün yaptığımız analizde günlük grafike bakalım önce. 2.55'ten 2.36'da piyasa kapandı. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. MACD indikatörü de sat vermiş. Yani yarın 2.30 2.28'e kadar inebilir. Eğer dün yaptığımız analizimize göre yani 2.65 2.70'e kadar yükselecekti. Yani dün de gördüğünüz gibi yıllık grafikte her şey pozitifti. Dün her şey pozitif gelmişti. Yani bugün piyasa negatif etkiledi. Yani bugün sat sinyal verdi. 2.30'a kadar inebilir yarın. Eğer 2.30 kırılırsa 2.28, yani şuraya dikkat edelim. Yani 3 gün al sinyal vermiş, 2 gün sat, 2 gün al sinyal vermiş, 3 gün sat sinyali vermiş. Yani ÇMŞ dokum öyle geliyormuş. Yani şuraya bakalım. 4 gün 5 gün al vermiş, 3 gün sat vermiş. Şöyle. Yani yarın 2.30'a kadar inebilir. Biraz büyütelim. Yani şöyle biraz bir düzeltme yaptıktan sonra tekrar yükselişe yükselebilir.
Plastik karta bakalım arkadaşlar. Plastik kartın günlük grafike bakalım. Yani bugün 11.35 piyasa kapanmış. Günlük grafikte Mertürk indikatör sat sinyal vermiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafikte Mertürk indikatörü sat sinyal vermiş. Yani şu kırmızı çizgi kadar inebilir belki. MACD indikatörü de sat vermiş. Yani şu anda aylık grafikte her şey pozitif. 11.35 yarın 11'e kadar inebilir. Belki 11'den Perşembe yükselişi geçebilir. Yani aylık grafikte her şey pozitif. Yıllık grafike bakalım. Yıllık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Yıllık grafik. MACD indikatörü sat sinyal vermiş. Yani yarın 11 kadar inebilir. Şöyle 11'e kadar inebilir. Eğer 11 kırılmadıkça tekrar şöyle yükselişi geçebilir. Eğer yarın 11 kırılırsa 10.80, 10.90 hatta 10.70'e kadar inebilir. Eğer Perşembe yani 10.80 kırılırsa yine artık bizim destek noktamız 10 olabilir. Yani yarın 11'ini takip etmemizde fayda var. Yarın 11 kırılırsa 10.70, 10.80'e kadar inebilir. Yarın 11 kırılmazsa tekrar şu 11'den yükselişi geçebilir. Yani 11.60, 11.70'e kadar yükselebilir. Yarın 11'ini takip etmemizde fayda var. Esen'e bakalım. Esen Boğa'ya bakalım. Günlük grafike bakalım. Bugün 18.04 piyasa kapanmış. Günlük grafikte Mertürk indikatör al sinyal vermiş. MACD indikatör de al vermiş. Yani bugün bu 7.70'e kadar inmiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü şöyle yatay gidiyor. Yarın 18'de kalır mı acaba? Yani MACD indikatörü satın tamamladıktan sonra ala geçmiş durumda. Yani şurası artık destek noktamız olabilir mi? Bu 7.70.
Yani yarın 18.20 18.30'a kadar yükselebilir. Yani MACD indikatör satın tamamladıktan sonra ala geçmiş. Mertürk indikatör de al sinyal vermiş. Yıllık grafike bakalım. Bu 7.70 yarın o 7.70'ten inmezse aşağı yön kırılmazsa tekrar yükselişe geçebilir. Yani 18.50 18.40 kadar yükselebilir. Hatta 18.60. Yarın 18'ini takip edelim arkadaşlar. 18 kırılmadıkça 18.40 18.50 kadar yükselebilir. Eğer yarın 18 kırılırsa o 7.50 kadar inebilir. Şurası destek noktamız olabilir mi? O 7. Hatta şöyle çekelim. 16.79. Yarın 18 kırılmadıkça şuradan yükselebilir. Kerevitaş Gıda bakalım. Kerevitaş Gıda'nın günlük grafiki bakalım. Bugün 7.64 piyasa kapanmış. Yani tavan yapmış bugün. 69 kuruş yükselmiş. Aylık grafike bakalım. Kerevitaş Gıda'nın aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. Aylık grafikte. MACD indikatörü de al vermiş. Yani yarın 8'e kadar yükselebilir. Aylık grafikte her şey pozitif. Yıllık grafike bakalım. Şöyle. Bizim direnç noktamız 8.30. Yani yarın 8'e kadar yükselebilir belki 8, 8.10. İndikatöre bakalım. İndikatöre bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü gördüğünüz gibi satın tamamladıktan sonra ala geçmiş. Yani yarın 8, 8.10'a kadar yükselebilir. Eğer tavan yaparsa 8.20 kadar yükselebilir. Ersu bakalım.
Ersun'un günlük grafike bakalım. Ersun Meyve ve Gıdai Sanayi 5.74. Ersu'da tavan yapmış bugün. 52 kuruş yükselmiş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mert Türk indikatörü al sinyali vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yani aylık grafikte her şey pozitif. 5.74 piyasa kapanmış. Yarın yani 6 kadar yükselebilir. Yıllık grafike bakalım. Mert Türk indikatörü bakacak olursak al sinyali vermiş. MACD indikatörü de düşüşünü tamamladıktan sonra alı geçmiş durumda. Yani bizim direnç noktamız 6.50, 6.50 olabilir. Yine şu anda 5.74 piyasa kapanmış. 7, 7.18, yani yarın 6 kadar yükselebilir. 6, 6.10. Eğer herhangi bir olumsuz gelmezse piyasa Perşembe 6.50, 6.60'a kadar yükselebilir. Ulu'nu bakalım. Ulusoy Un Sanayi'nin günlük grafike bakacak olursak 12.76'da piyasa kapanmış. Yeni 12.81'e kadar yükselmiş. Yani 12.76'da piyasa kapanmış. Yani 1 lira 6 kuruş. Aylık grafike bakalım. Aylık grafike bakacak olursak Mertürk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü de al vermiş. Yani aylık grafikte her şey pozitif arkadaşlar. Yarın yani 13 kadar yükselebilir. 12.76'da piyasa kapanmış. Yarın yani 13 kadar yükselebilir. Yıllık grafike bakalım. Bizim birinci direnç noktamız 14.20. İkinci direnç noktamız 15.50.
15.55. Yani yarın 13'e kadar yükselebilir. Yani al sinyal. İndikatöre bakalım önce. Mert Türk indikatörü al sinyal vermiş. MACD indikatörü satın tamamladıktan sonra hala geçmiş durumda. Yani yarın 13'e kadar yükselebilir. Yarın çarşamba, yani perşembe 14'e kadar yükselebilir. Eğer 14 herhangi bir olumsuz haber gelmezse yani yükseliş devam edebilir. Şöyle. Yani yarın 13 kadar yükseldikten sonra yani yarın 13.50'ni geçerse 14 kadar yükselebilir Perşembe, Cuma falan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.